Hazır mısınız?
Ben yiyeceğim ya.
Başlıyoruz. Evde herkes eline kalemini alsın. İlk parmağına yaz. Şuraya İ, şu parmağına H, ortaya da K yaz. Bir daha söylüyorum. İ, H, K. Gel. Bak buraya şimdi. Sözcüğe ilk gelen ünlü iyelik, sondaki hal, ortadaki kaynaştırmadır. İyelik, hal, kaynaştırma. İyelik, hal, kaynaştırma. Yani böyle yapacağım. Sınavdasın. İki tane ünlü geldi. İlk gelen, bak ilk parmak. İlk gelen iyelik. Sonraki hal kaynaştırma. <laughs> Utandım.
Anam, çok korktum bir anda, acayip korktum.
Daha unutursanız şerefsizim. Böyle.